Uzman doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Bebeklerde kulak ağrısına neden olan durumlar.
Bebeklerde kulak ağrısı ağlamayla kendini gösteren bir tablo. Her ağlayan çocukta kulak ağrısı olmaz ama her kulak ağrısı bebekte ağlamaya sebep olur. Onun için çok ağlayan bir bebeğin rutin muayenesine kulağını mutlaka doktorunuz zaten bakacaktır. Burun tıkandığı zaman, bebek nezle olduğu zaman geniz ile kulak arasında bağlantı bozuluyor ve orta kulakta biriken doğal sıvılar genize doğru içeriden östaki borusundan akamayıp içeride orta kulakta birikiyor. Ve orta kulakta biriken bu sıvının fazlalığı orta kulakta iyice volüm artışına sebep olup kulak zarını dışarıya doğru itiyor ve ağrıya sebep oluyor. Demek ki orta kulakta sıvı sebebi olabilen enfeksiyonlar ve burun tıkanıklıkları kulak ağrısının da sebebi olur. Biraz daha büyük yaştaki çocuklarda kulak ağrısının ikinci bir olasılığı var. O da dış kulak yolu iltihabı. Dış kulak yolu iltihaplarına esas sebep havuz sularında ve denizde çok fazla kalmak. Onda da çocukların bu bölgesinde bir hassasiyet olur. Burasına baktığınız zaman, bastırdığınız zaman canları acır, kendilerini çok güzel ifade ederler. Bu kulak ağrısı da dış kulak yolu iltihabının ağrısıdır. Bir başka diş gıcırdatma ile ilgili videomuzda anlattığım gibi kulak ağrısının sebeplerinden birisi de diş gıcırdatma. Dişini gece boyunca çok sıkan çocukların çene ekleminden kaynaklanan ağrı kulağa vurur. Hastalarımdan birinin başına geldi. Kulak ağrısı nedeniyle orta kulak iltihabı teşhisiyle doktora ya da ön teşhisiyle doktora gittiklerinde kulak burun boğaz doktoru arkadaşımız bunun ağrıyan yeri kulağı değil çenesi diyerek aileyi psikoloğa yönlendirmişti.